Gülümse Bursa, gülümse Ali, memleketime sonunda baharlar geldi.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey göreve başladı. Bursa'nın Fetih Yıldönümü'nde heykeldeki tarihi binada devir teslim töreni düzenlendi. Mustafa Bozbey artık resmi olarak Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Yüzlerce kişi de törene katıldı. Bozbey'e yoğun sevgiseli oldu.
İşte kahramanlar burada, burada, burada. Harikasınız.
Bir kenti ilmek ilmek inşa eden, belediyeciliğin duayeni, hepimizin başkanı.
Bursa Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Alinur Aktaş törene katılmadı. Onun yerine Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Mustafa Bozbey'e görevi devretmiş oldu. Dışarıda kendisini bekleyen yüzlerce kişiyi selamlayan çiçeği burnunda Büyükşehir Belediye Başkanı Bozbey, Bursalılara teşekkür etti.
Daha güzel günlere hep beraber merhaba. Güzel Bursa'mız bize güvendi. Bu koltuğa sizler, Bursalılar bizi değer gördüler. Ne büyük onur ki önümüzdeki beş yıl bu kent için çalışacağız hep birlikte. Bursa'mızı geleceğe taşıyacak projeleri, icraatları hep birlikte hayata geçireceğiz. Hep birlikte. Artık umut var. Artık gülümseme var. Nasıl Nilüfer'i örnek bir kent yaptıysak, Bursa'yı da örnek olarak bir dünya kenti hep birlikte yapacağız.
Konuşmaların ardından heykele geçen Başkan Bozbey ve beraberindekiler Atatürk anıtına çelenk bıraktı.